Bunlar olmayınca daha da mı olacağım
Kardeş hayırlı olsun kardeş.
Zaten yaşıyoruz bu olayları. Birkaç tane emrah sonradan ayıklar.
yedi metre kayıyorum. Hafif yaralama trafik kazası.
Dünyada her yıl Mayıs ayının ilk cumartesi gününü takip eden haftada kutlanan Karayolu Trafik Güvenliği Haftası kutlama programımıza hoş geldiniz. Program akışını arz ediyorum. Bayan sürücüsü, yılın bay sürücülerinin ödüllendirilmesi. İlçemizin, ilçemizde yapılan resim yarışmasında dereceye giren öğrencilere ödüllerinin verilmesi. Trafik güvenliği haftası ile ilgili slide gösterisi, stand gezisi, resim sergisi, ikram ve kapanış.
Kozan İlçe Kaymakamımız Avni Oral'ı açılış konuşmasını yapmak üzere kürsüye arz ediyorum.
Bugün burada iki on Mayıs Dünya Trafik Haftası münasebetiyle ilçemizde düzenlenen çeşitli etkinliklerde bir arada olmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Hepimiz çok iyi biliyoruz ki Türkiye'de trafik dendiği zaman sorunlu bir alandan bahsetmiş oluyoruz. Maalesef ülkemiz trafik anlamındaki trafik kazalarının yoğunluğu, trafik kazalarında kaybettiğimiz can kaybı ve yine mali anlamda yüksek miktardaki kayıplarımız bizim trafikle ilgili olarak çeşitli etkinliklerle bu soruna parmak basıp bu soruna ilgili hepimizin üzerine düşen görevleri layıkıyla yerine getirip ve sorun olarak gördüğümüz bu alanda özellikle toplumda bir farkındalık yaratıp bu sorunun minimize edilmesi anlamında çeşitli faaliyetlerde bulunmak gerekliliğidir. İşte bu haftada özellikle tüm Türkiye'de olduğu gibi ilçemizde de trafikle ilgili konulara parmak basmak, bu konularla ilgili farkındalık yaratmak açısından biz de çeşitli etkinlikler düzenleyerek bu haftayı en doğru şekilde kutlama gayreti içerisinde olduk. Bu çerçevede düzenlemiş olduğumuz toplantıda bugün az önce gerçekleştirdiğimiz özellikle katılımın da yoğun olduğu interaktif ve e, mizansen gösterileriyle birlikte Kozanlı hemşehrilerimize, Kozanlı vatandaşlarımıza trafik alanında dediğim gibi bir farkındalık yaratma gayreti içerisinde olduk. Şimdi şurada ifade edeceğimiz konu şu ki elbette ki trafik sadece bir güne bir haftayla değerlendirilecek, bir hafta içerisinde e, Önemi anlatılacak bir konu değil. Aslında trafik her an hayatımızın her aşamasında karşı karşıya olduğumuz bir yaşam tarzı. Dolayısıyla bugün sadece buradaki yaptığımız bu tür etkinlikler burada kalmayacak inşallah. Bu farkındalıkla birlikte bundan sonraki süreçte hayatımız boyunca trafik alanında gördüğümüz eksiklikleri, yanlışlıkları hem kendimiz çerçevesinde hem de karşıdaki vatandaşlarımız çerçevesinde birbirimize paylaşacağız ve kendimizi düzeltme yolunda çaba sarf edeceğiz. Dediğim gibi trafik alanında Türkiye'de yılda yaklaşık birinci derecede kazalarda beş bin civarında insanımızı kaybediyoruz. Bu rakamın ne kadar büyük olduğunu hepimiz çok rahatlıkla değerlendirebiliriz. Bu programı bize hazırlayan, emeği geçen arkadaşlar burada bu vesileyle kutluyorum, teşekkür ediyorum. Bir farklılık daha yapalım dedik bu sene toplantıda, daha önceki görev yaptığımız yerlerde de yaptığımız bir uygulamaydı. Ee, bir yılın şoförü, yılın trafik polisi ve jandarma görevlisi seçelim dedik. Bugün de arkadaşlarımız herhalde o seçimi yaptılar. Birazdan onların da ödüllerini takdim edeceğiz. İnşallah bu örnek vatandaşlarımız, örnek şoförlerimiz trafik anlamında gerçekten diğer vatandaşlarımıza örnek olurlar. Gerçek anlamda örnek olurlar. Ben tekrar sizlere katılımlarınızdan, katkılarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Tüm vatandaşlarımıza kazasız, belasız günler diliyorum.
Ülkemizde ve dünyanın birçok ülkesinde Mayıs ayının ilk cumartesi gününü takip eden hafta, Karayolu Trafik Güvenliği Haftası olarak çeşitli etkinliklerle kutlanmaktadır. Milattan önce üç binlerde Sümerler tarafından tekerleğin icadıyla trafik doğmuştur. Tekerleğin icadı, insanoğlunun hayatını kolaylaştıran, ulaşım ve iletişimi sağlayan en hayati gelişme olmuştur. Zamanla bilimin, tekniğin ve teknolojinin hızla gelişmesiyle tekerlekli araçlarda da çok hızlı bir değişim ve gelişme yaşanmıştır. Her geçen gün trafik, hı, trafikte hız, kontrol, konfor, kalitenin artmasıyla trafik hızla yaygınlaşmış ve daha önemli hale gelmiştir. Günden güne yoğunlaşan trafikte düzeni sağlamak için kurallar konulmuş, işaretler geliştirilmiş, yollar inşa edilmiştir. İnsanlığın ilk ulaşım vasıtası karayoludur ve bunu deniz yolu takip etmiştir. Gelişen bilim ve teknolojinin sonucu olarak demiryolu ve hava yolu da trafik ağı içerisinde yerini almıştır. Günümüzde dünyanın hemen her yeri kara ve demiryolu ağlarıyla örülüdür.
Bunun yanında gökyüzünde de aynı zamanda aynı anda binlerce uçak yol almaktadır. Ülkemiz geliştikçe yollar genişleyip güzelleşmekte, araçların sayısı ve kalitesi hızla artmaktadır. Ülkemizde araç sayısı bin dokuz yüz doksanda üç milyon yedi yüz elli bin iken bu sayı iki bin yılında sekiz milyon üç yüz yirmi bine, iki bin on beş yılında ise on sekiz milyon yüz kırk sekiz bine ulaşmıştır. Araç sayısındaki bu artış trafik kazalarında da katlanarak bir artışa neden olmuştur. Ülkemizde meydana gelen trafik kazası sayısı ise bin dokuz yüz doksanda yüz on beş bin iken bu sayı iki bin yılında beş yüz bin altı yüze ve nihayet iki bin on üçte bir milyon iki yüz yedi bine ulaşmıştır. Trafik kazalarında milli servetimiz milyarlarca dolar zarara uğrarken yüz binlerce vatandaşımız hayatını kaybetmekte veyahut yaralanmaktadır. Trafik kazalarında araç sayısında hızlı bir artış görülmesine rağmen umut verici bir gelişme de var aslında. Trafik kazalarında ölen vatandaşlarımızın sayısında her geçen gün bir azalma gözlenmektedir. Bu bizler için sevindirici bir durumdur. Trafik kazalarında ölen vatandaşlarımızın sayısı ise bin dokuz yüz doksanda altı bin üç yüz on yedi iken, bunlar yıllık rakamlar tabii ki, iki bin yılında beş bin beş yüz ona, iki bin on yılında dört bin dört yüz kırk beşe ve nihayet iki bin on üçte üç bin altı yüz seksen beşe düşmüştür. Bu düşüşteki etki tabii ki araçların daha sağlam, daha güvenli, güvenlikli üretilmesinin yanında insanlarımızın da artık trafik bilincinin kazanması da onun da büyük bir payı vardır. Fakat yollar mı bozuk, araçlar mı kusurlu, trafik işaretleri mi yetersiz? Hayır. Aslında bunların kazada etkisi var fakat çok çok az. Trafik kazalarında en büyük neden sürücü kusurlarıdır kıymetli misafirler. Türkiye'de trafik kazalarının yüzde seksen sekiz nokta yedisi sürücü hatalarından kaynaklanmaktadır. Bu yüzden sürücülerimizin kazaları azaltmak açısından ne kadar hayati bir öneme taşıdığını, önem taşıdığını burada da görüyoruz. Trafik kazaları ülkemizde doğal ölüm nedenlerinden sonra gelen en büyük ölüm nedenidir. Kuralının bir bedeli, uyulmayan her trafik kuralının ise bir bedeli vardır. Kozan Kaymakamlığı İlçe Karayolu Trafik Güvenliği Haftası Tertip Komitesi'nce ödüllendirilen ödüllü arkadaşlarımıza ödül takdimine geçiyoruz. Gül hanımefendiye Sayın Kaymakamımız Avni Oral tarafından hediye takdimi olacaktır, arz ederim.
Bayan olarak herhalde hiç kazaya karışmadınız değil mi? Kullanıyorsunuz, araç kullanıyorsunuz. Dördüncü yıl. Peki. Bu inşallah örnek olur. Dediğimiz gibi size de kazasız bir ömür dileyelim tekrar.
Sayın Cumhuriyet Başsavcımız Mahmut Arslan'ı arz ediyorum. Yaşar Senöz'ü arz ediyorum. Yılın erkek sürücüsü Yusuf Erdoğan'a hediyesini takdim üzere İlçe Jandarma Komutanımız Sayın Timur Pamuk'u arz ediyorum. Trafik kazalarını azaltmanın en önemli yollarından biri de nesillerimizi trafik bilinciyle yetiştirmektir. İlçemiz anaokulları arasında düzenlenen Karayolu Trafik Güvenliği Haftası ile ilgili resim yarışmasında dereceye giren birinci olan Hamza Alp Teke Zübeyde Hanım İlkokulu'ndan ödülünü vermek üzere İlçe Emniyet Müdürümüz Sayın Serkan Üzülmez'i arz ediyorum.
İle ilgili resim yarışmasında birinci olan Kozan Anadolu Lisesi öğrencisi Cansu Kara'ya hediyesini takdim üzere Şoförler Odası Başkanı Sayın Mustafa Atlı'ya arz ediyorum.
Alo efendim?
İyi günler. Ben komiser Mehmet. Murat Bey'le görüşüyorum.
Ben Ahmet oluyorum.
Evet, eşiyim. Bir trafik kazası gerçekleşti.
Ne?
Ne kazası?
Nasıl ya?
Alkollü bir sürücü kocaman bir ihbar varmış. Karşıdan karşıya geçerken oğlunuza çarptı. Maalesef emniyet kemeri takılı değilmiş.
Evladım, ne diyorsun sen? Peki şimdi nasıl?
Eşim nasıl? Durumu nasıl?
İyi mi peki biliyor musunuz?
Üzgünüm. Üzgünüm. Üzgünüm.
Ne? Hayır olamaz.
Trafik kurallarına uymadığınız her an çalan sizin en yakınınızın telefonu olabilir. Lütfen kendinize ve yakınlarınıza bu acıyı yaşatmayın.
Çocuk koltuğu hem rahat hem de güvenli yolculuk sağlar. Çocuklarınız ısrar etseler de siz onlara aldırmayın. Onlar için en güvenli yerin arka koltuklar olduğunu sakın unutmayın.
Trafik kurallarına duyarsız kalmayın. on bir yaşından küçük çocuklarınızı ön tarafa oturtmayın.
Bırakın kazayı, ani bir frende bile ne çocuğunuzu ne de kendinizi kontrol edemezsiniz. Ve birlikte ön cama çarparsınız. Kucağınıza alarak güvende olduklarını zannettiğiniz çocuklarınızı aslında bir hava yastığı gibi kullandığınızın farkında mısınız?
Trafikte önce siz örnek olun, diğerlerinin değiştiği göreceksiniz.
Kullanıyorsunuz değil mi?
Doğrudur efendim.
Artık demiyor değil mi? Kayıt altında her şey. Dolayısıyla belgeliyorsunuz, önüne koyuyorsunuz. Evet.
Zaten memura mukavemetlerde kesinlikle vatandaş şikayeti basıyor bize.
G P S cihazımız kaza anında
Vatandaş şey yapıyor.
Ye.
koordinatlarımızı belirliyoruz onunla.
Hmm.
G P R S, yaralamalı ve ölümlü kazalarda koordinat belirleme efendim.
Ama şunu da söyleyelim, ben genel itibariyle e, Kozan'da hem ölüm hem yaralama trafik kaza miktarı çok yüksek değil istatistik olarak.
Şu anda yıllık olarak bir tane ölümlü trafik kazası var. Geçen sene yoktu zaten. Ee, şey kaza sayısı da zaten aylık olarak yirmi dokuz. Bunların on tanesi falan yaralamalı kaza oluyor. Yani çok az.
Evet, bur, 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 buradan da birazcık e, bu anlamda evet basit kazalar olduğundan Kozanlı hemşehrilerimizin trafik kurallarına uyduğunu değerlendiriyoruz.
Diğerleri hep maddi hasar.
Zaman zaman uymayanları görüyoruz. İşte bu etkinlikleri de birazcık onlar için yapıyoruz. İnşallah o kurallara uyan arkadaşlarımız da uymayanları uyaracaklar. Değil mi?
Zaten ödüllendirmede gaye buydu efendim, yani yılın sürücüsünde.
Evet. Bu sene yılın sürücüsü uygulama güzel oldu. Belki bir tane de seneye yılın yayası seçelim. Yani onu nasıl tespit
Olabilir kaymakam Bey.
Onu yeşil müdürüm kırmızıda bekleyene
edebiliriz bilmiyorum ama yani böyle evet bir, bir gün tespit yapacaksınız bir yerde, bekleyeceksiniz.
Bir yerde tespit edebiliriz.
Bakalım tüm kurallara uyan kim var böyle. Örnek olması açısından bir tane de yılın yayası seçelim. Trafiğin içerisinde olanlar onlar. Peki. Ha, evet, korkulu rüyamız.
Korkulu rüya bu. Korkulu rüya.
Bekliyorsunuz. Kaçma şansı yok. Bunlar da kayıt altına alıyorlar değil mi? Bir taraftan kayıtlı. Tespit ediyorlar. Fotoğrafı gönderiyorlar. Biz de bir kere mesela Ankara'da yakalanmışız. Hiç haberimiz olmamış. Fotoğrafımızı da çekmişler arkadaşlar. Meğerse şehir içinde hız sınırı varmış. Dikkatli olmak lazım. Evet, kolay gelsin arkadaşlar. Bunlar da trafik ekiplerimiz.
Son gelen yine gelecek inşallah.
Motor ekiplerimiz de var. Kaç tane motor ekip? Üç tane.
Bu yeni geldi. İki üç ay önce geldi. Başsavcı bir de gelecek yani.
Güzel.
Daha rahat oluyor arkadaşlar. Daha rahat çalışıyor bunlar.
Kolay gelsin. İyilik versin ya.
Hocam.
Evet, vatandaşlarımızın yine özel hassasiyet duyması gereken konulardan bir tanesi de bu. Trafik levhalarını maalesef böyle nişan tahtası olarak kullanıyorlar.
Yok, bura atış poligonu. Mesela şunu kırmışlar. Güneş enerjisiyle çalışıyor.
Evet, bu hem bir milli servetin kaybı, aynı zamanda trafik güvenliğini tehlikeye düşüren bir durum. Evet, yani mali boyutunun ötesinde bir de dediğimiz gibi yani trafik güvenliğini ciddi anlamda tehdit ediyor. Dolayısıyla bu konuda da yine vatandaşlarımızın özel hassasiyetini bekliyoruz. Ee, buna sebebiyet veren arkadaşlar da tespit ederlerse ihbarlarını da bekliyoruz, öyle söyleyelim. İhbar edeceklerini inşallah. Sayıyı düşüreceğiz. Evet, değil mi? Teşekkür ederiz. Tamam, hadi bakalım.